Ay bu şelale ne kadar güzel ya. Bayılıyorum buraya gerçekten. Çok eğlenceli bir yer. Evime bayılıyorum ya. İyi ki burada doğmuşum. Çuburup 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 çuburup. Ay çok güzel. Ay çok mutluyum. Deniz kızı olmaktan gerçekten çok mutluyum ya. Ama çok yalnızım ya. Hiç arkadaşım yok ki. Ne yapacağım ben böyle tek başıma? Böyle yaşayamam sürekli. Aa o da kim ya?
Burası da neresi? Ne kadar güzel bir şelale.
Merhaba.
Bir şey mi konuşuyor? Şuradan mı geliyor ses?
Merhaba buradayım. Din ya buradayım, şelalenin içine bak.
A a! Bir dakika s Merhaba.
Merhaba. Siz kimsiniz acaba?
A! Ben Doğu eyaletlerinin kralıyım. Sen?
Ben de e, burada küçük bir deniz kızıyım.
Deniz kızları gerçek miymiş? <chuckles>
Evet. Sen gerçek değil mi sanıyordun yoksa bak?
Bize onu kraliyette hikâye, masal olarak anlatırlardı. Hiç bilmiyordum.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Bak işte gerçeğim.
Ama bize hiç bu kadar güzel anlatmamışlardı.
Hmm, sen ama normal bir insansın. Benimle arkadaş olamazsın ki ya.
Hayır, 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 gitme dur.
<laughs>
Niye olamayayım?
Ama sen hiç buraya giremezsin ki.
Bak Olsun, ben her gün seni ziyarete gelirim gerekirse.
Gerçekten mi?
Belki de kraliyetime gideriz.
<gasps> Ay, senin kraliyetinde deniz var mı?
Yaparım, hiç sıkıntı değil.
<gasps> Ay, çok mutlu olurum. Gerçekten beni her gün görmeye gel, tamam mı?
Tamam. Birazdan ama benim bir yemeğim var. Yarın gelsem olur mu?
Olur. Yarın geldiğinde sen de girer misin buraya? Beraber yüzeriz.
Tab tabii ki.
Tamam o zaman bekleyeceğim seni. Hoşça kal, kendine iyi bak. Prens.
Hoşça kal. Kendine çok iyi bak.
Bay bay. Ay ne kadar yakışıklıydı ya. Bayıldım galiba, aşık oldum ilk defa hayatımda. Çok güzeldi. Ay keşke o hissi bir daha yaşayabilsem. Neyse yarınki tekrar geri gelecekmiş zaten. Yarın göreceğim prensi. Çok mutluyum. Şimdi akşam oldu. Şurada bir yerde kıvrılayım da uyuyayım bari. <gasps> Piş.
Ah, şu gideyim de şu gölden bir balık tutayım bari. Şuraya da oturayım. Anam o da ne öyle?
Piş. Piş.
Anam suda bir şey var. Dur inip bakayım bir.
Piş. Ay.
Anam bu ne be? Kocaman dev bir insan gibi balığı.
Ay!
İnsan balığı.
Siz de kimsiniz? Uykumda beni rahatsız ettiniz ya.
Asıl sen kimsin? İnsan desem değil.
Ben deniz kızıyım.
Anam insan desem değil. Balık desem değil. Bu ne böyle? Sen çok değerli bir şeysin.
Deniz kızıyım, ne bekliyordun?
Sen çok değerli bir şeye benziyorsun. Bir gel bakayım ben de şöyle kenara bir.
Ben değerli biri olabilirim ama benim kimsem yok burada.
E, Ben senin ben seni satın ala ben, e, ben senin her şeyin olabilirim. Gel bakayım gel gel. Gel şöyle.
Gerçekten arkadaş olalım mı? Geleyim, nereye geleyim?
Olalım olalım gel. Gel şöyle gel gel.
Ama ben çok fazla suyun dışında duramıyorum.
Nedenmiş?
E çünkü ben deniz kızıyım. Nefes almam için su, suda olmam gerekiyor. Ya.
O zaman e, seninle şöyle şehir turu falan yapalım. Ben e, balıklardan çok hoşlanırım. Çok severim balıkları. Hele bir de böyle insan gibi olanları çok severim.
Tamam. Olur, beni şehir gezdir o zaman ama arada bir su dökmen gerekiyor üstüme, tamam mı? Ay şöyle çık çıkıp gireyim de.
Tamam tamam ben dökerim, sen merak etme. Gel bakayım gel.
Oley!
Gel bakayım, sen güzel bir şeye benziyorsun. Çok da para edersin ha. Sen benim kim olduğumu sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Para mı? Para ne ki ya?
Ben kim?
Kimsin sen?
Ben senin gibi balıkların hepsini böyle sudan çıkartıp sonra da götürüp satıp para kazanıyorum ve seni yiyorlar.
Ne?
İnsanlar.
Aa, beni yemesinler. Ya para da neymiş ki? Çok mu değerli bir şey? Beni satmandan daha mı değerli?
Evet, o parayla var ya neler neler yaparız. Of.
Yapma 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 bak. Gerçekten yapma. Ben, ben küçük bir kızım sadece, lütfen.
Olsun, küçüksün ama çok değerlisin. Seni var ya of, şimdi ben buradaki balıkçıya götüreceğim. Balıkçıyı bulayım bir hemen. Balıkçı seni var ya of. Bir sürü para verecek seni verince o da.
Hayır ya. Of. Çok korkuyorum. Balıkçı beni yemese bari.
Hah, aa, buradaymış balık.
Gel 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 gel. Balık, ekmek arı balık üç lira.
Aa,
Ay, ne ekmek arası be.
Niye diyorsun abla?
e, balık balıkçı kardeş, sana çok büyük bir sürprizim var.
Hayırdır ya?
Gel bakayım şöyle, gel sana çok değerli bir şey göstereceğim. Bakalım buna ne fiyat biçersin. Bak bakayım şu elimdekine.
Bu ne böyle?
Bakma bakma.
Bu bir e, deniz deniz insanı mıdır?
Bu ne?
Deniz deniz balığı mıdır? De, ha deniz şeyi, e, deniz kızı, deniz kızı.
Deniz kızı ya.
Ya abla ne diyorsun ya? Bu ne, ne işe yarıyor bu?
Ya bu balık gibi yüzüyor ama insan ya.
Bir ver bakayım bunu bana. At yere bakayım bir.
Al al. Ah bak.
Aa, ya niye böyle bir attın beni?
Hmm.
Ay nefes alamıyorum.
Ver bakayım.
Dur bir su içeyim, dur.
Ya balıkçı, bu çok değerli bir şey, bak elimden aldın, paramı isterim ona göre, biliyorsun ben balık tutarım, avcılık yaparım.
Şu suyu üstüme atın.
Sen ne kadar istiyorsun ya buna? Ben bunu kızıma veririm ya. Oynar bununla.
Vallahi ben buna en az bir elli Robux falan isterim. elli Robux da az aslında ama ya çok değerli, hiç böyle bir şey görmedim ben şimdiye kadar buralarda.
Çüş.
Avcı, avcılık hayatım boyunca hiç görmedim.
Vallahi ben buna otuz Robux veririm. Anca.
Olmaz.
Verme verme. Hiç para verme. Ben ben yerime gitmek istiyorum.
Olmaz.
Ben ben denizime geri dönmek istiyorum.
Vallahi balıkçı kardeş.
Ya sen sus deniz kızı. Heh.
Ba- balıkçı kardeş, hadi gel bunu kırk beşe bağlayalım.
kırk.
Olmaz kırk beş.
kırk iki.
Olmaz olmaz. Hadi kırk üç buçuk olsun hadi.
Bak veririm ama kötü çıkarsa geri alırsın ona göre ha.
Tamam bak ben kefili böyle bir şey hiç görmedim. Bak çok değerli bir şey bu.
Tamamdır veriyorum. Al şu al şu parayı cebimden.
Ver bak. Hadi bakayım, e, bir sorun olursa ben yine uğrarım.
Tamam.
Böyle değişik bir şeyler bulursam getiririm. Bak bu çok değerli. Kimseye verme ha, ona göre. Nadir bulunan bir şey.
Tamam tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Pis kötü kalpli avcı seni. Bak gitti beni satıp. Aa, balıkçı amca sen ne yapacaksın beni ya?
Ya. Heh.
Bırak beni.
Senin adın yok mu ya?
Deniz kızı dedim ya.
Deniz kızı diye ad mı olur ya? Allah Allah.
Bırak beni bırak.
Ya sen
Aa, ne olur bırak.
dur sen böyle gidemezsin, yürüyemezsin ya. Seni ben eve götüreyim ya kızıma hediye olarak.
Ne? Hediye mi?
He.
Bir de beni hediye mi yapacaksın ya? Ya benim yapmadığınız şey kalmadı.
He.
Bana bak, kızım beni yemez değil mi?
Yok yemez ya, oynayacaksan azıcık oynasın ya. Zaten hep başımın etini yiyor.
Üf ya iyi tamam. Isırayım da kızını gör.
Ne ısırmaz döverim he.
Bana ne, ısırırım ya.
Vallahi
Isırırım. Siz beni evimden yuvamdan aldınız götürüyorsunuz şimdi. Bir akvaryuma tıkacaksınız.
ben mi aldım? Ben mi aldım?
Sen almamış olabilirsin ama beni satın alan sensin.
E ne yapayım? Boşa mı gitsin? Kızım mutlu olsun işte.
Üf ya.
Küçük çocuğu mutlu et.
İyi be iyi.
Hadi gel gel. Evimdeki havuza bırakayım.
Ay çok kötü hissediyorum kendimi. Çok halsizleşmeye başladım ya. Su istiyorum. Ah su.
Heh.
Ah su. Bırak beni.
Hadi atla.
Ay ne güzel bir su bu böyle.
Heh.
Bayıldım.
Buraya yatağını da koydum. Uslu uslu oyna tamam mı kızım gelene kadar.
Ya of ne yatağı, ben evime gideceğim be. İstemiyorum ben bu yatağı.
Sus artık benimsin ha.
<laughs> Kızını getirme o zaman ısıracağım işte, bana ne.
Isınırsan o, o görüşürüz.
Ya
Vallahi kızartma yaparım, mangal yaparım sana ha.
beni kurtaracak kimse yok mu bu diyarda ya? <laughs> Çok kötüyüm. Şurada bir yerde kıvrılayım.
Yok yok.
Ay.
Ben de gideyim de mangalı hazırlayayım.
Ay. Ay gitti. Acaba çıkabilir miyim buradan? Bir deneyeyim. Şuradan çıkabilir miyim acaba? Hadi bir daha. Ya of neden olmuyor? Neden çıkamıyorum?
Baba baba bu muydu ben aldığım balık oyuncak? Baba!
Ay geldi çirkin kız.
Kızım. Kızım neredesin?
Baba bu muydu? Baba aşağıdayım, sudaymış. Anam saçları çok güzel, hemen saçını çekeyim. Gel baba, bu mu?
Evet evet. Bak sana deniz kızı aldım kızım.
Baba çok güzelmiş, kuyruğunu çekeyim, dur bakayım, hop Allah.
Aa, ne yapıyorsun?
Bu ne?
Ya sen Iı, git şu kızını al şuradan be.
Gel buraya.
Ne yapışkan kızın var.
Gel buraya, üstüne bineceğim, yüzdür beni.
Aa, aa, aa.
Uuu, balık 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 kadın, balık insan gel buraya. Oley.
Ya Yapma yapma, doğru düzgün bir kız yok muydu ya? Sen ne biçim şımartmışsın bu kızı da kafama çıkıyor.
Ay.
Anasına çekti, ne yapayım?
Bana bak kız, bir daha gelme, ısırırım seni. Burası benim bölgem.
Ben de Ay baba korktum ben kaçıyorum baba.
Hı. Kaçma kızım, gel oyna ya, bir şey yapamaz.
Git. Hırr, ısırırım vallahi bak kız seni. Bacağını koparırım ha.
Vallahi bak deniz kızı.
He.
Onu bunu bilmem, suyu kuruturum ha.
<gasps> Yapma yapma, tamam tamam tamam.
Kı- Kızımı mutlu et ona göre.
Isırmayacağım. Üf tamam be.
Düzgün konuş.
Burada niye böyle çıkacak bir yer yapamadın ya, yapmadın ya?
Allah'ım ya.
Çıkamıyorum buradan, kaçamıyorum ya. <laughs> Delireceğim.
O- Ondan olabilir mi acaba? Çıkma diye.
Öf tamam. Çok bilmiş adam. Ben yatıyorum. Kızına da söyle uyku saatim gelmesin. Kızınla uğraşacağım bir de be ben senin. Ay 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 bacaklarım. Oy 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 bacaklarım. Şuraya oturayım ben.
Burada bir balık standı var. Kapalı ama.
Oy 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 bacaklarım.
Ah, merhaba teyze.
Ay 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 bacaklarım.
İyi misin teyze?
Vay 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 vay. Ay, ne oluyor oğlum?
Teyze. Hah, merhaba. Dur.
Ay, sen bu bizim şey prens, kralın oğlu prens değil misin?
Nasılsın, iyi misin? Evet, oyum, oyum teyzeciğim. İyi misin sen? Bir sıkıntı yok değil mi?
Aa, yok yok oğlum, bacaklarımda romatizma vardı.
Ha, ama teyze be- benim bir sıkıntım var.
Biraz. Buyur oğlum, nedir sıkıntın? Çözeyim.
Teyze ş- şurada bir tane hani su birikintisi var. Gördün mü nehir?
Ha, evet evet biliyorum, hep giderim oraya, benim çocuklar da orada oynamayı çok sever.
Heh,
Bir tane hep böyle derler ki orada bir tane balık kız varmış da, inanmıyorum tabii ben böyle şeylere oğlum. <laughs> Yani hep orada oynuyorlar.
evet. Evet, evet, evet o. O ha- biliyor musun nasıl? Bak bende bir tane fotoğrafı vardı bir saniye. Bir dakika neredeydi? Bu işte. Gördün mü?
Allah Allah, gerçek miymiş ya bu kız? Aa, oğlum ben biliyorum.
Evet.
Biliyorum biliyorum.
Ne oldu?
Buraya geldi bir tane bir, bir, bir kadın geldi, tamam mı?
Söyle.
Böyle şey vardı üstünde, garip garip bir şeyler vardı, bilmiyorum. Ondan sonra dedi ki "Ge- gel dedi böyle burada standta. Ondan sonra balıkçıya sattı onu. kırk beş Robux'a mı sattı artık, kaç Robux'a gitti bilmiyorum.
Ne?
Ondan sonra dedi ki al bunu dedi. Bu güzel balık falan diyordu valla. O kız olabilir yani, deniz kızı olabilir o.
Teyze maviden bahsediyorsun değil mi böyle? Hafif mavi.
He, maviydi. Güzel böyle saçları falan da güzeldi yani, bilmiyorum. Değişik bir şeye benziyordu. İnsan desen değil, hayvan desen değil. Hayvan oğlu hayvan desen değil, hayvan kızı hayvan de...
Teyze. Tamam. Tamam, tamam teyze. Te- peki bu ba- ba- balıkçının evi nerede bil- biliyor musun?
Öyle işte. He, bizim biliyorum ya, Ahmet Emmi'nin evi şurada şeyde ileride oğlum, gel ben seninle beraber gideyim, gel gel.
Gelsene teyze.
Gel oğlum gel, götüreyim ben seni. Romatizmalarım ama yani bir, bir kese altın alırım ha senden.
Teyze tüm krallık senin olsun. Yeter ki o o deniz kızını göreyim.
Ay oğlum çok sağ ol oğlum. Oğlum bak işte şuradaki ev görüyor musun? Orada da Ahmet emminin kızı e, şey var, çirkef kızı var hep öyle. Onun bir değişik bir kızı vardır. Her şeyi çok beğenmiş. Böyle şımartmış bir kızı işte. Kapının önünde duruyor kız, onu şey yaparsın oğlum.
Tamam teyzeciğim, şu kraliyet armasını al sen.
Ay oğlum çok sağ ol yavrum, ver çıkıtı.
Heh, tamam teyzeciğim. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Ee, çok sağ ol oğlum, sen de çok sağ ol. Hadi hoşça kal oğlum.
Hoşça kal teyzeciğim.
Allah zarar vermesin. Allah razı olsun oğlum. Gideyim ben.
Sağ ol teyze.
Oy bacaklarım.
Ah, bu evde herhâlde. Küçük kız.
Aa, sen de kimsin? Git buradan.
O elindekini indir. Koskoca krala bunu mu çekiyorsun sen ha?
Ya ne kralı? Kimmiş kral? Kral da benim padişah da, yürü git.
Tamam uzatma. Şimdi soruma cevap ver küçük kız. Bu evde bir tane deniz kızı var, doğru mu?
Ver sana ne?
Var mı?
Ee.
İçeride değil mi? Eminsin bak.
Ya gitsene ya baba, baba gel bak bir tane sersem tipli bir adam gelmiş buraya.
Çekil. Çekil. Çekil.
Baba yetiş. Baba, baba geliyor baba. Git buradan baba.
Ne oluyor kızım, ne oluyor ya?
Ay ne oluyor ya?
Balıkçı sen misin ha?
Evet, ben balıkçıyım.
Bana bak balıkçı. Senin Heh, bakıyorsun değil mi şu gözlere?
Bakıyorum. Kızım dur. Heh.
Tü tüm doğu eyaletlerini buraya yıkarım ha.
Bakıyorum.
Nerede deniz kızı?
Doğu mu? Doğu eyaletlerini mi?
Ah, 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 bu prens, prens, prens buradayım.
Ah!
Prens.
A, deniz kızı, senin için geldim.
Hoş geldin prensim benim. Aa, ne olur beni kurtar bu kötü balıkçı. Hep beni mahvetti burada. Kızı da saçım başımı yoldu. Isırdı beni, her şey yaptı. <laughs> Çok kötüyüm.
Kurtaracağım, kurtaracağım.
Pis yalancı.
Balıkçı, bana bak.
Baba, baba bırakma baba, bak benim deniz kızı, deniz kızımı alacak, bak bunu gebertirim ha.
Efendim?
Deniz kızı gel buraya.
Şu k şu kızına şu kızına hâkim ol.
Gel. Gel.
Kızım dur bakayım, bir dur bakayım. Neymiş dertleri anla.
Yoksa kızını da alır.
Bırak kızımı, bırak kızımı bırak.
Ha.
Baba, baba
Bırak.
Sen
bırakma baba.
Bak. Bırak kızımı.
sen deniz kızını bırakacak mısın ha?
Niye bırakayım ya?
Çünkü ben seviyorum onu, duydun mu?
E, sevebilirsin de yani o benim şimdi. Ben parasını verdim aldım.
Senin mi? Kaçak bir tane avcıdan aldığın parayı gerçekten bana mı savunuyorsun şu an?
Ben ne bileyim ya, kaçak maçak. Var, parasını verdim.
Bileceksin. Parasını verdin mi?
Ha, evet.
Prens, prens şuna istediği parayı ver.
Peki bu ilgilendirir mi beni?
İstediği parayı ver, beni serbest bıraksın ne olur.
Ya al kızın bununla oynasın.
Oyna kız şununla cadalos.
Ver bakayım.
Ya bu ne saçmalıyorsunuz ya? Vermiyorum Allah Allah. Ben parasını vermişim. Benim malım o ya.
Ah, bir tane daha rozet. Al kraliyet amblemi.
Oldu mu istediğin ya? Beni bırak artık.
Hayır. Hayır olmadı. Robux al, vermiştim ben buna. Robux istiyorum.
O elindekini satarsan üç yüz Robux ediyor zaten. Daha uzatmana gerek yok.
İyi kral bu kadar değersiz miymiş ya bu rozet? üç yüz Robux ne ya?
Ulan tüm evin zaten iki yüz Robux ediyor. Ne konuşuyorsun?
Ya ne var evim? Allah Allah.
Şşş. Şimdi uzatma ve deniz kızını bana ver. Şu cadalos kızını da al git.
Vermezsem ne olur?
Ye, yürü git be.
Vermezsen ne mi olur?
He?
Şu elimdekini görüyor musun?
Sen bu elimdekini görüyor musun?
Samet artık beni bırak. <laughs> Allah rızası için. Beni bırak artık.
<chuckles> Tamam tamam öyle.
Hı, Pamir tekrar çıkar. Bu elimdekini görüyor musun?
Sen bu elimdekini görüyor musun?
Aman efendim o nedir efendim öyle ya?
Tabii, tabii. Tadına bakıyor musun şu an?
Tamam efendim hemen sarıyorum, paketliyorum. Burada mı yersiniz?
Paketleme beni be.
Heh.
Bir bir daha.
Yemek mi?
Par
Ha hayır. Paket yok.
pardon pardon o mesleki deformasyon, pardon kusura bakmayın.
Direkt direkt sudan aldı sudan aldığım gibi kraliyetime bırakacağım. Oradaki
Tabii.
Bebe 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 bir kere sırtına bineyim bari baba götürmeden.
Kızım istiyor amcası bir kez bilsin.
Bir, bir kere bineyim bir saçını çekeyim baba.
Bir kez.
Aa, hayır.
E, e, al işte.
Isırırım seni. Gel buraya kız. Gel ısıracağım seni.
E, <laughs> yakalayamaz ki yakalayamaz ki deniz kızı.
Gel buraya kurtlayacağım seni.
Aa, kaçtım kaçtım.
Bunu alabilirsiniz artık.
Ah, sonunda kavuştum.
<gasps> Prensim beni kucağına alıp buradan çıkar ne olur. <gasps> Ay.
Sonunda kavuştum sana.
Evet hadi götür beni bu pis pis balıkçının evinden götür, kaçır beni.
Pis mi? Lan yazıklar olsun, havuzumu açtım sana.
Pis balıkçı defol git başımdan artık, rahat bırak beni.
Tamam deniz kızım, artık güvendeyiz.
Prensim beni tekrar bırakacaksın değil mi yerime? Ay abidik.
Evet.
Ay çok teşekkür ederim. Çok mutluyum şu anda.
Artık bizi kimse ayıramaz deniz kızım. Burayı muhafızlarla donatacağım. Hiçbir şey olmayacak artık.
Hep beni görmeye geleceksin değil mi? Ben sana çok aşık oldum.
Evet, bak şu yandaki evi görüyor musun?
Evet.
Orayı kendime aldım sana yakın olmak için.
Ah, çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Çok mutluyum şu anda.
Ben de seni.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hikayemizi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>